Şimdi burada dedik ki dört nokta, dört noktanın biri bir, iki ve üç. Şimdi şurada bir de şuraya bak. Sıkma ya kendini. Şurada ne hissediyorsun?
Ağrı hissettim hocam.
Çok şiddetli değil mi?
Evet.
Merkez burası. Bak. Şurada yok o. Bak. Doğru mu?
Evet.
Ama şurası bak. Şurada yok. Bir burası. Bak. İki burası. Üç şurası. Asıl dört merkezi de yat sırt üstü. Karnın sağ boşluğu.
Yazık yazık.
<laughs> Yazık hacı, iki yakan bir yere gelmez. Yat sırt üstü. Bak. Ben şimdi ilk defa görüyorum. Tanımıyorum.
Evet.
Tepki vereceği en yüksek yer neresi biliyor musunuz? Şurası.
Ay.
Bütün canı orada. Vücuda giren enerji. Hacım bir dur. Ya Nadir abi ne yapıyorsun? Bir kendine gel. Alo. Burada mısın? Bak. Şurada. Görüyor musun? Bak. Bir dur mübarek, bir dur ya.
Hocam felaket ağrıyor hocam.
Bak. Şurada. Ama şurada yok. Bak. Buraya vurayım. Bak. Dur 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 bak. Bak. Yok. Ama şuraya çek elini. Elini bir çek bak. Görüyor musun? Miras üzerine okunan lanetleşme. Kat. Üzerinde başka hiçbir şey yok.
Yok mu hocam?
Aynı şey sende de var. Soydan sağ olanlara miras.